Mutlu akşamlar efendim. Mutlu Ulusoy ben. Saatler 21.30'u gösteriyor. Süper Loto çekilişi heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişi heyecanında makinemizde şu anda tüplere yerleştirilmiş 60 adet top bulunuyor. Ekranlarınızda gördüğünüz gibi. Canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri Süper Loto çekiliş heyecanında da şans merkezimizde bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Süper Loto'da büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Efendim, çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde şeffaf bir şekilde el değmeden 60 toptan 6 şanslı numarayı makinemiz sizin için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Süper Loto'da büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen 6 şanslı numaradan 6'sını da bilmeniz gerekiyor. 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de Süper Loto'da ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Süper Loto'da bu akşam büyük ikramiye 23 milyon 75 bin 602 TL efendim. Saatler 21.32'yi gösteriyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınızda gördüğünüz gibi makinemiz öncelikle şeffaf bir şekilde el değmeden tüplerdeki 60 topu kürenin içerisine aldı. Ve ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 8. Hemen ikinci şanslı numara için makinemiz toplarını bir kez daha karıştırıyor. 31. Üçüncü şanslı numara 9. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken sizlere hemen önemli bir hatırlatma yapalım. Çünkü tüm oyunlarımızda, bütün o büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz efendim. Heyecan giderek artıyor. Sırada dördüncü şanslı numara var. 27. Hemen bir önemli hatırlatma daha. Milli Piyango şans oyunları uygulamamızı indirebilirsiniz. Uygulamamızı indirdiğinizde dilediğiniz oyunu uygulamamızdan oynayabilirsiniz. Ve sonuçları da canlı canlı Milli Piyango şans oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Beşinci şanslı numara 20. Bu akşam için Süper Loto çekilişi heyecanı için makinemiz 6. şanslı numara için son kez toplarını karıştırıyor. 6. şanslı numara 55. Evet, canlı yayında şans merkezimizde Süper Loto çekilişi heyecanında makinemiz 60 toptan 6 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım. 8, 9, 20, 27, 31, 55. Makinemiz tarafından belirlenen 6 şanslı numara bu akşam bu şekilde oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye Süper Loto'da bu akşam 23 milyon 75 bin 602 TL. Çekiliş heyetimiz kendileri tarafından şu anda evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar.
Her salı, perşembe ve pazar saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da şans merkezimizde canlı yayında Süper Loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık efendim. Yarın akşam saat 20'de şans topu, 21.30'da da tarihin en yüksek ikramiyesi için çılgın sayısal loto çekilişi heyecanı şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacak. Sevgili Nilüfer Batur sizlere eşlik edecek. Tekrar görüşünceye dek şans hep yanınızda olsun. Hoşçakalın efendim.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.